Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doyurucu özelliği çok yüksek, kalorisi yüksek olan, özellikle Ramazan'da sahurda tüketmek üzere unsuz bir ekmek yapacağız. dört adet yumurtamız var. bir bardak tahin, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığından daha az tuz, bir yemek kaşığı kadar bal. İyice çırpıyoruz. Kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra pişirme kağıdı serdiğimiz kalıbımıza, kek kalıbımıza boşaltıyoruz. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye açtım. Tahminen yirmi beş otuz dakika süre içinde pişecektir. Kek kalıbına aldığımız karışımımızın üzerine ben çörek otu serpiyorum. Susam serpebilirsiniz. Herhangi bir çekirdek olabilir. Fındık veya ceviz de olabilir. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik fırında aşağı yukarı yirmi beş otuz dakikada pişireceğim. yirmi beş dakika içinde ekmeğimiz pişti ve fırından çıktı. İlk sıcağını attı. Şimdi sizlerle birlikte dilimleyeceğim ve iç dokusunu sizlere göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir ekmek oluyor. Özellikle önümüz Ramazan, sahur için tok tutucu, kalorisi yüksek bir ekmektir. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum.